Bana diyor ki şey, yani hani ben buradayken ona niye yaptırıyorsun?
Aha.
Geliyor geliyor.
Biz de yapardık anlamında söylüyor. İlk ömrümüzde kabul etmiş yapıyor.
Ağzında bak şimdi.
Yani bana ondan gelmiyor.
Ben yapar çıkarsın.
Ne yapıyorsun lan? Ha? Sen dün poğaçaları çalasın ha? Gel bakayım.
Gel burada poğaça var. Gel girer şimdi.
Gelecek mi? Dur şimdi.
Aa, bu ne cinsi bu?
Biz her sabah gibi e, dükkanımıza geldik. Dükkanımızı yeni açtığımız için yeni mallarımız gelmişti. E, onların e, sayımıyla ilgilenirken oraya sabah poğaçaları bıraktık. Sabah gelen arkadaş poğaçaları bıraktı. E, işte çay demlenene kadar biz işimizi görüyorduk. Çay demlenince herkes çayını arkada, arkadan aldı. Bir baktık masada poğaçalar yok. Bunlar nereye gitti? Arkadaşlar merak etti nereye gitti, nereye gitti. En son kamera kayıtlarından baktığımızda e, sanayimizin bekçisi var, köpeğimiz. O alıp götürmüş. Önce alıp önce tarafı kontrol ediyor. Ondan sonra geliyor poğaçalar oluyor. Ondan sonra dışarı alıp götürüyor. Biz şok kaldık yani. Öyle bir olay geldi başımıza.
Ben iş yapayım. Yaksın.
Meşhur, meşhur oldu ya.
Çok şaşırdım. Nereye gitti? Kimsenin haberi yok. Bir bak.